Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows on bir işletim sistemli bilgisayarlarınıza sosyal medya uygulamalarını nasıl yükleyebilirsiniz? Bununla alakalı bilgiler aktaracağız. Bunun için öncelikle bilgisayarımızdan Microsoft Store uygulamasına giriş yapıyoruz. Eğer yüklemek istediğiniz sosyal medya uygulamasının ismini yukarıdaki arama kısmına yazarsanız buradan da direkt olarak çıkacaktır. Ya da aşağıda popüler ücretsiz uygulamalar kısmı mevcut. Buradan en sağda tümünü göster seçeneğine tıklarsanız tüm sosyal medya uygulamalarını görebilirsiniz. WhatsApp Desktop uygulamasını indirmek isterseniz mesela buradan üzerine tıklayarak indirebiliyorsunuz. Şu an bende yüklü olduğu için direkt aç bölümü geliyor. Sizde yüklü değilse al butonu gelecektir. Al butonuna tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. WhatsApp Desktop'un dışında Facebook, Instagram, Netflix, iTunes, Disney Plus, Spotify, Facebook Messenger, Twitter ve TikTok gibi uygulamalar mevcut. Buradaki belli başlıca kullanılan sosyal medya uygulamalarını söylemiş olduğum gibi direkt olarak üzerine tıklayıp al derseniz direkt olarak bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Ve yükledikten sonra masa üstüne simgesi gelmeyebilir. Buradan aşağıdaki kısımda başlat menüsüne tıklayarak mesela herhangi bir uygulamayı masa üstüne atacaksanız simgenin üzerine basılı tutup masa üstünüze bu şekilde bırakabilirsiniz ve masa üstünüze simgesi aktarılmış olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Windows on bir işletim sistemli bilgisayarlarınıza sosyal medya uygulamalarını nasıl indirebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.